Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. ABD'den YPG'ye Türkiye direktifi. Değerli izleyenler, geçtiğimiz hafta YPG ile görüşmesi için üst düzey bir heyeti Suriye'ye gönderen ABD'nin terör örgütüne uyarılarda bulunduğu ortaya çıktı. Barzani'ye yakın Basnews'e konuşan bir kaynak, ABD, SDG'ye PKK kadrolarını bölgeden çıkarmazlarsa Türkiye'nin saldıracağını söyledi. Ayrıca koalisyon güçlerinin Türkiye'ye karşı SDG'ye yardım etmeyeceğini de belirttiler dedi. Afganistan'dan çekilen, Suriye ve Irak'ta da askerini azaltıp bölgedeki örgütler vasıtasıyla iş götüren Amerika'nın terör örgütü PKK-YPG'ye Türkiye konusunda net bir uyarıda bulunduğu ortaya çıktı. Geçtiğimiz hafta üst düzey bir askeri heyeti Suriye'nin Kamışlı kentine gönderip Suriye Demokratik Güçleri çakma adını kullanan YPG'li militanlarla görüşen Amerika, örgütten bölgedeki saldırgan tutumunu bırakmasını isterken PKK ile de arasına mesafe koymasını istedi. Irak Kürt Bölgesel Yönetimindeki Barzani'ye yakın Basnews'e konuşan konuya hakim bir kaynak, ABD'li askeri heyetin Rojava'daki gelişmeleri YPG'nin sözde yetkilileriyle değerlendiren bir toplantı yaptığını söyledi. Adı açıklanmayan kaynağa dayandırılan habere göre Amerikan askeri heyeti Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyine yeni bir askeri operasyon düzenlemeyeceğini, buna karşılık PKK yönetim ve kadrosunun bölgeden çıkması şartını öne sürdüğünü YPG'li terörist başlarına aktardı. ABD'li yetkililerin Türkiye'nin bu şartının yerine gelmemesi halinde Türk askerinin saldıracağı uyarısını yaptığı da belirtildi. Örgütün sözde üst düzey yetkilileriyle görüşen ABD askeri heyetinin ayrıca ABD öncülüğündeki koalisyon DAEŞ'le mücadelede SDG'yi destekleyecektir. Ancak Türkiye ile SDG arasındaki çatışmalarda koalisyon kesinlikle taraf olmayacak şeklinde net bir mesaj verdiği öğrenildi. Haberin devamında Türkiye'nin son dönemde hem Irak'ın kuzeyinde hem de Suriye'nin kuzeyinde operasyonlar yaptığı belirtildi. PKK-YPG kontrolündeki bölgelerde SİHA'larla yapılan saldırılarda PKK'nın üst düzey yetkililerinin öldüğünü belirtildi.